Hazır mısın?
Daha değil.
Bu akşam istediğimi yaparsan sana borçlanırım.
Geçen konuştuk. Benim borcum da alacağım da olmaz.
Ya tamam anladık, benim de sana sözüm olsun. Bu gece istediğim gibi biterse dile benden ne dilersen.
Yenil demeyeceksin herhalde.
Yok asla. Tek istediğim kısa sürmesin. Zevkli bir maç olsun, bütün gece sürsün.
Kim çıkacak karşıma?
Söylemedim mi Celal?
Haberim yok.
Bak ya o şerefsiz Celal'e dedim ki Kurdoğlu'na söyle ona göre hazırlansın.
Kim?
Demir yumruk.
Ben onu bütün gece döversem ölür.
Ya sen bütün gece döv gebersin ya. İsterse gebersin. Döv.
Misafirlerin önemliymiş.
Öküz gibi bir adamla çift kırıldım bir kadın işte. Adamın savaşa göndereceği paralı askerleri var.
Celal bahsetti. Red Embers. Neymiş bu?
Blackwaters diye dünya ünlü bir firma var. Meşhur. Orta Doğu'da Amerika hesabına çalışan paralı askerler. Bizim Nizamettin'in de soyadı Köz ya. Blackwater. O da Red Embers koymuş. Hava basacak ya. Boş yapıyor.
Kadın kim peki?
Ha?
Kadın?
Kadın da ona emir veren biri işte ya. Anla.
Ben anlamam sizin işleri.
Bu geceki oyun benim için önemli. Sen bunu anla yeter.
Ben oyun oynamam. Dövüşün şakası olmaz.
Ya tamam Altay ya. Yorma ya. Neyse ne. Sen bu gece benim dediğimi yap yeter. Okey? Niye söylemiyorsun adama kiminle dövüşeceğini?
Bilirse yalan olur. Böylesi daha gerçekçi.
Sana mı sorduk Celal?
Doğan.
Git geliyorum ben.
Misafirlerin geldi, karşılayıp aldım yerlerini.
Haber verin demiştim.
Aradım, telefonlar çekmiyor.
Sefer.
Doğan'ın dünyayla bağlantısı kesildi.
Peki biz?
Benim dünyayla bağım hiç kopmaz. Her şey yolunda. Benimkiler hazır.
Doğan nerede?
Hep doğru zamanda doğru yerde. Unutamayacağınız bir gece geçireceksiniz.
Umarım. Show must go on.
Alo.
Alo. Hazırız, başlıyoruz.
Tamam.
Hadi başlıyoruz. Lan nasıl olur bu? Daha bir saat dayanması lazım bunun.
Ben bir şeyler ayarlayacağım.
Bu ne şimdi? Erken bitsin diye danışıklı dövüş mü ayarladın?
Bizi apar topar göndermeyeceksin değil mi?
Vallahi ben hiçbir yere gitmem söyleyeyim.
Olur mu canım? Mekana 40 yılın başı gelmişsiniz. Bırakır mıyım hiç?
Eğleniyor musunuz?
Tadı damağımızda kaldı.
Vallahi Mira Hanım'ı bilmem ama ben hiçbir şey anlamadım. Sahtekarlık değil de gerçek bir dövüş izleriz sanmıştım.
Açılışı kısa kestim.
Altay.
Dur dur bir saniye. Şimdi bu aperatif miydi yani?
Onu söylüyorum.
Yemekte ne var peki?
Siz seçin Nizamettin Bey.
Anlamadım.
Karşıma kimin çıkacağını siz seçin. Gerçek dövüş izlemek istiyorum demiştiniz. Güvendiğiniz birileri vardır askerlerinizin arasında.
Enteresan.
Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın?
Senin adamından başka ne beklenirdi ki? Sahibi gibi haddini bilmezin teki. Ama hiç önemli değil. Öğretirler. Charlie'yi çağırın.
Nizam, nedir son durum?
Bir saat sonra burada işimiz biter.
Okey.
Adamın işini hemen bitirmem. Biraz oyalan bir saat kadar sonra.
İnsan mı bu?
Vallahi değil. Birazdan görürsün.
Ama bu da 5 dakikada biterse işimize yaramaz.
Söyledim, merak etme. Sen keyfine bak.
Ben rezil oluyorum, senin hoşuna mı gidiyor Celal?
Kendisi istedi, siz de gördünüz.
Baştan adam gibi birini koyaydın karşısına bu yamyam gelmezdi. Senin yüzünden Kurdoğlu'nu harcıyoruz.
Hadi Charlie, hadi kemik sesi gelsin.